Oo, siyah beyaz bir adam. Hmm, acaba bana ne anlatmaya çalışıyorsun? Ha? Oo! Haha, çok iyi anladım. Zaman makinasıyla geçmişten geldin, o yüzden siyah beyazsın. Buraya gelince çok korkup bağırmışsın, o yüzden de sesin kısılmış. Şimdi de kendi zamanına dönmeye çalışıyorsun. Doğru mu? Doğru tabii. Seni kurtaracağım, hiç merak etme. Gel bakalım. Hoppa!
Ah!
Şimdi seni mirkete götüreceğim. O da seni kendi zamanına ışınlayacak.
Arkadaşım bıraksana beni.
Aa, konuştu.
Geçmişten filan gelmedim ben. Pandomimciyim.
Hmm, o yüzden pandasın yani.
Hiç alakası yok. Tiyatro haftası sebebiyle sokakta performans yapıyordum.
Performans bilgisayarı var benim evde de.
Of! Sen karşılaştığım yüzüncü kişiydin. O yüzden de biletleri sana vermek zorundayım. Al ve lütfen beni yalnız bırak.
Yaşasın hediye bilet. En sevdiğim şey. Bayılırım.
Of of. Çok canım sıkkın.
Ne oldu? Yoksa bu gece Jüpiter çıplak gözle görülemeyecek mi?
Yoksa bu sene asteroid yağmuru olmayacak mıymış?
Ayın karanlık yüzünde gizli uzay üsleri yok muymuş?
Uzayla ilgili başka espriniz yoksa derdimi açıklayacağım.
Ee, iki Mars bir oyun.
O tavlada söylenen bir söz. Neyse ben söylüyorum. Çok istediğim bir tiyatro oyunu olan operada Gulyabani'nin bütün biletleri tükenmiş.
Tiyatro oyunuysa neden adı operada Gulyabani?
Çünkü operada geçen bir hikayeyi anlatıyor. Bu oyun sadece ama sadece tek bir gösteri olacakmış. Ona da gidemeyeceğim.
Aa bakın cebimden ne çıktı?
Yoksa operada Gulyabani oyununa beş kişilik bilet mi? <laughs>
Operada Gulyabani oyununa beş kişilik bilet çıktı.
Ne?
Şaka mı yapıyorsun?
Birinin cebinden niye böyle bir şey çıksın?
Bence de çok saçma. Benim cebimden en fazla leblebi ya da gazoz kapağı çıkardı genelde.
Necati nereden buldun bu biletleri?
Çok saçma bir cevabı vardır. Bence hiç sormayalım.
Yok canım. Siz de Necati'yi iyice...
Şimdi bir tane geçmişten gelen siyah beyaz bir adam var.
Haklıymışsın oğlum. Sorduğuma pişman oldum.
Ee, ne zamanmış tiyatro?
Bugün, şu anda.
Ne?
on dakika sonra başlıyormuş. Hemen evden çıkmalıyız.
Ayol benim makyajım on beş dakika zaten. Ben hayatta yetişemem. Ben siz gideceksiniz.
Baba hadi.
O halde bu iş tam da muhteşem dede.
Dur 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 dur. Dedektiflik bir şey yok.
Affedersin ağız alışkanlığı.
Ay, ne kadar çok sıra varmış.
Kapıları ne zaman açacaklar? İki saattir park edecek yer arıyorum.
Of of of, bu ne kalabalık.
O kadar pahalı olmasına rağmen bütün biletler satılmış.
Hoy millet! Ben bedavaya aldım biletleri, ne haber?
Hadi baba, çabuk park et bir yere.
Evladım boş yer yok ki. Yola mı koyayım arabayı?
Olabilir. Oyundan sonra bineriz.
Çekerler arabayı. Olmaz öyle şey. Bak şurada çekici var. Nasıl da bakıyor Şahin gibi gözleriyle.
Zaten Şahin o adam baba.
Şahin gibi gözlerimle yanlış yere park edenlere bakıyorum.
Baba boş yer.
Ne? Hani?
İşte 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 işte.
Evde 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 evde.
Evde mi? İşte mi? Ne oluyor?
Baba şurada işte. Kimse kapmadan park et hemen.
Keçi Necmi. Azılı rakibim. O da boş yeri gördü. Sanırım yerimizi kapacak.
O ücretsiz park yeri benim.
Ha, ha, hayır be, be, benim.
Baba dur, başka biri geldi.
Anne! Ay!
O ne? Ay.
Eyvah, geç kalmak üzereyim. Hemen şuraya park edeyim.
Orayı ilk biz gördük. Remzi, orası senin hakkın.
Evet, ben gördüm.
Ha, hayır, ben gördüm.
O yer benim. Ah!
Benim.
Eyvah, çıldırmış bunlar. Ben kaçayım.
Vrum, vrum. Tam iki yıldır çok, çok güzel park yerleri buldum. Bugün de burası benim olacak.
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Niye Mehter Marşı söylüyorsun Necati abi?
Heyecan yaptım Canan. Ray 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 ray.
Ben kazandım.
Burayı kaptırdık. Başka yer bulmamız gerek hemen. Oyunun başlamasına dakikalar var.
Aha, ileride bir tane katlı otopark var.
Kaç katlı ki?
kırk galiba.
Uf, kırk kat mı?
Anneannem de baklavayı kırk katlı yapardı.
Hop hop hop. Arkadaşlar bir saniye. Bütün otopark doldu.
Ne? Bu saçmalık. Tiyatro oyununa yetişmem gerek. Çabuk bana bir yer bulun.
Beyefendi biz de oyuna yetişeceğiz. Kendinizi düşünmeyin bu kadar.
Biraz sessiz ol sarı bıyık.
Hayda. Yine sarı bıyık olduk iyi mi?
He? Efendim? Öyle mi? Tamam anladım. Arkadaşlar üstteki arkadaşım haber verdi. kırkıncı katta bir yer boşalmış. İsteyen varsa oraya çıkıp şansını deneyip.
O yer bizim olacak.
Birinci kat. Onuncu kat.
Bağırınca daha mı hızlı gidiyoruz baba?
Evet, bu araba benzinle değil bağırmayla gidiyor. Baba baba!
Arabalar bağırmayla gitmez.
Yirmi beşinci kat.
Resmen gökyüzüne çıktık.
Uçak geçti yanımızdan.
Düşük oksijen seviyesi.
Kırkıncı kat.
İşte kırkıncı kattayız.
E, bayağı uzaya gelmişiz.
Ho! Hay!
Eyvah!
Aa, Necati abi pek iyi değil galiba.
Yoğurt mu döver ayran mı? Aa!
Ee, nerede bu boş yer?
Ben de göremiyorum.
Ha, boş yer kokusu alıyorum.
Orada.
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 Bıy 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 bıy. Bını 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 bını.
Aa, bir tane boş yer var. Ne kadar da şanslıyım. Hemen park edeyim.
Orası benim.
Hayır benim. Ay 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 duramıyorum. Duramıyorum.
Anne!
Ay pardon beyefendi. Duramadım bir an.
Gazla freni karıştırdım galiba.
Aslında bu kadar bağırmamıza gerek yok. Çok yavaş bir şekilde düşüyoruz.
Haklısın kızım.
Birazdan bağırırız.
Evet evet. Atmosfere girdikten sonra bağırırız.
Atmosfere girdikten sonra.
Aşağıda boş yer var Remzi.
İnişe geçiyoruz. Sıkı tutunun.
Başardık.
Park yeri bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Bir saatlik park ücreti yedi lira. Hemen alayım, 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 alayım. Evet, paramı bekliyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Paramız var. Buyurun.
Hoppa! Bu ne? iki yüz lira bu. Bunu bozamam ben. Bozun öyle getirin.
Hayda! Necati, koş git şununla küçük bir şey al gel. Parayı bozdurmamız gerek.
Ne alayım?
Ne bileyim, sakız al.
Sakız sevmem. Ne öyle çattırı cutturu ağızda.
Tamam, ne istiyorsan al.
Oley! Çekilin! Bozuk para canavarı geliyor. Merhaba Nalbur. Çabuk bana ihtiyacım olan birkaç eşya paketler misin?
Al evladım.
Hemen bu parayı alıp güzelce bozar mısın? Merhaba peruk satıcısı, merhaba, ne haber? İşim acele. Çabuk bana ihtiyacım olmayan birkaç peruk paketler misin? Kıvırcık olsun.
Al evladım.
Şimdi de bu parayı hemen bozmanı rica ediyorum.
Ama bu para zaten bozuk.
Daha çok bozmalısın. En çok bozmalısın. Boz bozmalısın. Boz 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 boz. Ah, aha, aha.
Ha? Necati bunlar ne?
Parayı boz dedim, ben de bozdum.
Direksiyon kilidi mi? Daha gereksiz bir şey bulamadın mı?
Onu da buldum. Al. Ananaslı pizza.
Tamam hadi hadi. Paranın üzerine ver.
Al.
He? Burada tam altı lira var Necati. Bütün parayı harcamışsın.
Üzgünüm ama park ücreti yedi lira. Paranız yoksa park yeri de yok. <laughs> Şimdi sizi korkunç bir gelecek bekliyor. <laughs>
Bu kadar abartmaya gerek var mı?
Çok canım sıkılıyor burada, ne yapayım?
Eyvah! Kapılar açıldı. Herkesi salona alıyorlar. Son iki dakikamız. Yetişemezsek asla oyunu İzleyemeyeceğiz.
Yürüyün çocuklar. Bu oyunu kaçırmayacağız.
Parayı vermeden giderseniz çekiciyi çağırırım. Bak nasıl bakıyor oradan. Aç bir avcı gibi.
Aç bir avcı gibi bakıyorum.
Çocuklarımın mutluluğunu hiçbir şeye değişmem.
Arkadaşlığımız boyunca hiç benim için böyle güzel şeyler söylemedin Remzi.
Ah, bütün gün bu anı bekledim. Hemen gideyim de şunlara gününü göstereyim.
Şurada oturup keyifle limonatamı içerek vahşi, yırtıcı bir çekicinin avına sinsice yaklaşıp onu yakalamasını izleyeceğim.
Neyin peşindesin?
Çok yalnızım.
Zaten operada Gulyabani oyununa bilet almadığım için canım sıkkın. Bari böyle biraz eğleneyim.
Operada Gulyabani mi? E, bir saniye. Baba, annemin bileti de sende mi?
Ben de kızım. Giden arabamın arkasından gözyaşlarımı onunla siliyorum.
Dur dur, ver onu bana.
Ne oluyor kızım?
Çekici bey amca, bakar mısın? Bu elimdekini görüyor musun?
Kokusundan tanıdım. Bu bir tiyatro bileti. Balkon bölümü D sırası dokuzuncu koltuk gibi kokuyor.
Tam bir sanat seversiniz. Ya da aşırı iyi çıldırmışsınız. Bu elimdeki bilet operada Gulyabani oyununa ait. Bizimle o oyuna gelmek ister misiniz?
Ne? Sahi mi?
He? Niye durdun? Çabuk o arabayı alıp mutsuzluklar otoparkına götür.
Tabii ki. Gelmek isterim. Hadi yürüyün o halde. Kapılar kapanmak üzere.
O arabayı buraya geri koyamazsın.
O halde ben de üzerine koyarım. Hoppa!
Hadi o halde herkes tiyatroya.
Ve ona seslendim. Korkunç, zalim Gulyabani'ye.
Ee, nerede bu Gulyabani?
Nerede bu Gulyabani?
Niye çıkmıyor?
Oyuncu nerede? Niye çıkmıyor?
Oyuncu nerede?
Zalim Gulyabani'ye. Gulyabani! Şşt, abicim neredesin, gelsene.
Holo lo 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 lo. Lü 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 lü. Holo. Ha? Bir dakika. Sizsiniz. Onlar sizsiniz.
Kimler biziz?
Evet, o yakışıklı fil benim.
Hayır! Sizler arabamı paramparça edenlersiniz. Sizin yüzünüzden tiyatro oyunuma yetişemedim.
Rezil oldun rezil.
Sus Necati.
Aa, şimdi yedim sizi. Kariyerimi mahvettiniz.
Anne! Gulyabani geliyor. Kaçın!
Kaçın!